E, şu an arkamızda West Wall Marina Villaları bulunuyor. E, yanımızda projenin sahibi e, Fırat Muşlu Bey var. Bize projeyi anlatacak kendisi.
Hoş geldiniz öncelikle. E, projemiz e, yedi tip villadan oluşuyor. üç yüz elli üç metrekareden sekiz yüz on beş metrekareye kadar. Bahçe nizam, bölünebilir bahçeler, havuzlu, kapalı otoparkı, e, sosyal donatları oldukça fazla, deniz kenarında. Tamamı bitmiş, müşterilerini beklemekte. Projemiz e, sosyal donatları oldukça fazla dedim. İşte handbol sahasından tutun da voleybol sahaları, tenis kortları, havuzlar, e, çocuk oyun alanları, yürüyüş parkurları oldukça mevcut. E, projemiz marinanın üstünde olması itibariyle e, marinada bir buçuk metre e, kilometrelik bir e, e, plaj alanı var, yürüyüş alanı var. Oradaki e, sosyal donatlardan da istifade etmek e, durumunda. Onun dışında <clears throat> e, lokasyon olarak çok değerli bir bölgede biliyorsunuz. Hem şehrin üç dakika içinde, e, üç dakika sonra dışında olabileceğiniz bir durumda. E, kat malikleri bundan oldukça memnun. Projemize daha çok projeyi bilen ve Körfez ülkelerinden ciddi yoğun almaktayız. E, bu fuarda da oldukça yoğun e, katılımcılar hep bu yönde davranmakta. E, birçoğuyla da işte daha sonra fuar sonrası projemize e, görüşmeye bekliyoruz. Öyle randevulaştık. E, onun dışında evler oldukça büyük. E, işte içinde müştemilat odalarından tutun da e, çocuk oyun alanlarına kadar mevcut. Haliyle A plus müşteri kitlesine hitap ediyoruz. Ama tabii biz bunu B ve C segmentine indirdik. O fiyatlarla buluşturduk.
Fiyatlar nedir peki?
Bizim e, bin beş yüz dolardan başlayıp e, iki bin dolara kadar metrekaresi fiyatlarımız e, bulunuyor.
E, peki satışlarda Türkler mi daha e, öncelikli yoksa yabancılar mı?
Şimdi hem Türkler e, aldı e, müşterilerimizden şu anda alanlar üzerinde bir iki Suud ailesi aldı ve burada da ağırlıkta Körfez ülkeleri e, ziyaretçi listemizde var. Yani her iki tarafın da e, yoğun ilgisi var. Artık herkesin kendi yaşam şekline göre bulduğu muhakkak ki bir e, güzellik var ki <laughs> böyle davranıyorlar.
Peki sizin projeniz, e, sizin proje, projenizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Diğer proje, projelerden?
E, tabii herkesin malı muhakkak kendine güzeldir. Herkesin yapmış olduğu yapı. Bizimkisi birinci sınıf e, işçilik ve malzeme kalitesinden ziyade konum itibariyle oldukça temiz bir e, alandayız. E, yani dingin bir yaşamı Almak isteyen, şehrin kalabalığından uzaklaşmak isteyen, e, aynı zamanda şehre hem yakın, alışveriş merkezlerine, okula, hastaneye, e, havaalanına yakın, E beşe yakın, E altıya yakın. Hani bu lokasyonu e, da olan her proje diğer projelerden muhakkak iyidir diye düşünüyorum.
O zaman insanların bu projeden almaları için binlerce sebep var diyebiliriz herhalde. Peki teş- çok teşekkür ederiz. İyi günler.